Başlo. Başlo.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar TikTok hayat hileri ve deneyimler yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deneyimler puanlayacağız arkadaşlar bunların. O zaman daha fazla konuşmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Kanala abone olmak, like atmayı unutmayın diyorum. O zaman TikTok hayat hilerimiz ve deneyimlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir, şimdi birinci deneyimimizin, yani deneyim e, bakalım deneyim neymiş. Arkadaşlar bir su şişesi var e, ve ona e, biz onun değişimini yapacağız. Bir su şişesi var, size ekranda görüyorsunuz zaten. E, su şişesi var ve onun ağzını kapatıyorlar, peçeteyle kapatıyorlar ve o dökülmüyor. Bakalım gerçekten oluyor mu olmuyor mu bakalım. Hadi o zaman İki, birinci deneyimimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yapalım bakalım. İlk baş Allah. Ağzını açıyorum. Suyu dolduruyorum arkadaşlar. Evet. Köpüklü, çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Şimdi bu akmıyormuş arkadaşlar. Kapağı da burada attık gitti. Evet, geri geldi. Şimdi biraz daha dolduracağız. Evet, doldurduk. Şimdi bunu koyuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah, olmadı. Abi. Evet. Bu olmuyormuş arkadaşlar. Şimdi deniyoruz da. Böyle, yani böyle değil de aslında da. Bakın akmıyor. Hatta Allah. Bir buna başarılı. Benim puanım buna iki. Evet. O zaman sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Her zaman. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci şeyimize gelelim. Evet, ikincimiz de arkadaşlar tarçını suya koyuyor ve elini sokuyor, çok güzel bir hale yapıyor. Bunu deneyeceğiz. Bakalım gerçekten doğru mu bakalım. Hadi o zaman sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. İlk baş tarçınımızı atıyoruz. İçine çok yüklü ama. Evet. Tarçınımızı attık arkadaşlar. Şimdi elimizi soka, sokak bir şekilde alıyormuş. Deneyelim.
Evet. Ee, bir hale alıyormuş. Ve bu hale alıyormuş. Elim berbat oldu. Gerçekten elim berbat oldu. O zaman sıradakine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü şey, e, deneyimimizde şeymiş arkadaşlar. Kaşığı suya dökünce bir şekil alıyormuş. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. O zaman ha bu arada arkadaşlar şuna puan vermeyi unuttum. Buna puanım yani e, buna puanım hiçbir şey değişmiyor ama çok güzel oldu yani. Elimizi sokunca güzel eller vardı. Benim beş puan verdim arkadaşlar. on üzerinden beş puan verdim. Evet, bakalım ikinci nasıl olacak bilmiyorum ki. Hadi bakalım, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizin gördüğünüz gibi bunu açıyorum. Açıyoruz. Yani daha bu kadar. Oha, gerçekten oluyor. Bakın bak bak bak. Oluyor bakın. Gerçekten bu başarıymış. on üzerinden on verdim buna. Çok güzel. Bunu kalbinde yapanlar var da onu vermiyorum. <laughs> Gerçekten Allah telefon, telefon sandı. Evet. Bu başarıymış. Bundan on üzerinden on verdim arkadaşlar. O zaman sıradakine geçelim. Bakalım neymiş sıradaki. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki sıradakimizde arkadaşlar tuzla şekerimi karşılığında bir böyle bir şeyler çıkıyormuş. Bakalım doğru mu gerçek mi? Bakalım. İlk baş şöyle göstereceğim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar şimdi tuzu ikisi birlikte döktüm. Evet. Şimdi döktüm. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyorum. Tuzla şekerimizi karıştırdık. Bakalım gerçekten doğru mu? Bakalım gerçekten doğru mu? Bakalım. Arkadaşlar şimdi bir su dolduracağım. Şimdi suyu doldurdum arkadaşlar. Bakalım doğru mu? Sonra bir şeyler çıkıyormuş galiba diye gördüm. Gerçekten gerçek mi? Yo, bir şey olmadı ki.
Aynı aynısını yaptım. Bir şey olmadı. Vay be, yalanmış be. Buna sıfır puan arkadaşlar. Yalan olduğu için. Yazıklar olsun size ya. Yalan olduğu için. Yalanmış. O zaman sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki neymiş. Bakalım geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki de ne? Şöyle kalem yazıyor arkadaşlar kalemi ve silgiyle siliyor. Sonra e, mavi e, silgi silgiyi e, tükenmez kalemle yazıyor. Ve yapıyor ki bir şeyler çıkıyor. Bakalım gerçeğini çiziyor. Bakalım gerçekten oluyor muymuş? Buna bakacağız. Her zaman geçiyoruz. Bakalım neymiş? Gerçekten oluyor muymuş? Gerçekten oluyor muymuş? Geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gerçekten doğru. Ona bakacağız. İlk baş kalemle alıyor. Ee, siz de görün istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane çiziyor, böyle çiziyor. Sonra silgi alıyor. Sonra buradan siliyor arkadaşlar. Şöyle siliyorum. Evet. Şöyle siliyor. Dur, silemedim Allah. İşte ben şurayı silelim yeter ya. Evet. Sonra sildiği şeyi yani e, bitiyormuş galiba. Şöyle şöyle, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şey yapıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle çiziyor. Sonra be şöyle çiziyorum. Sonra geliyor. Sonra çıkıyormuş. Oha! Gerçekten oldular. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görmediğiniz varsa bakın şöyle çizdi. Gerçekten oluyormuş gerçekten ya. Çizince çok güzel oluyormuş. Oluyormuş gerçekten. Bunun için dokuz puan verdim. dokuz puan verdim. Hadi o zaman sıradaki neymiş geçelim bakalım neymiş. Gerçekten ben de bilmiyorum. Bakalım neymiş. Sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da şöyle bir şeymiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada bunu, bunu sokuyoruz. Şimdi bunu sokuyormuşuz arkadaşlar. Sonra telefonu alıp yani bir koymak yani bir bir koymak yani sonra sokuyormuşsunuz. Sonra buradan geçiyor. Ee, bir daha bu da olmadı.
Buradan alıyormuşuz. Sonra Allah bu da olmadı. Yapalım. Bunu alıyormuşuz. Buraya koyuyormuşuz.
Şimdi buradan e, sokuyorum. Şöyle yapıyorum. Buradan geçiriyorum. Buradan sokuyorum ve sonra şöyle geçiriyorum. Havalı. Şöyle geç, geçiyorum. Buradan yapıyorum. Buradan sokuyorum. Evet arkadaşlar, böyle e, bir şey yapıyorum işte, böyle tutmaya bir yer yoksa böyle yapın işte. Bu da ne puanım verdim? Ha, az öncesine vermiştim, vermemiştim arkadaşlar az öncesine. Ona e, beş puan verdim ve buna da e, yani güzel olduğu için, yani bir şey yok yani buraya koyabilirsin veya şey yapabilirsin burada yapması için de buna dokuz puan, sekiz puan ya da sekiz puan verdim arkadaşlar buna. O zaman so, e, bakalım sıradaki neymiş? Allah düştü. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki de şöyle bir şey. Bunu bakalım doğru mu? Ben bir yerde görmüştüm ama doğru mu bulamadım arkadaşlar bunu. Bunu bulamadım. Şöyle bir şey var. Peçete suyu döktüm mü peçete gözükmüyormuş arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz. Bakalım gerçekten oluyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu alıyoruz. Yapıyormuşuz. Yapıyoruz. Ve şimdi su gözükmeyecekmiş. Allah Allah. Gerçekten oluyor mu? Yani peçete gözükmeyecekmiş arkadaşlar. Şimdi peçete gözüküyor da yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Eğer görüyorsunuz siz de zaten peçete e, böyle şekilde gözüküyor zaten, böyle oldu mu zaten. Şöyle göstereyim. Yani buna ne gereği var da e, deneyim videosu olduğu için böyle. Evet. Hadi o zaman geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım çok deneyimler yaptık. Çok güzel eğlendik biliyorsunuz ki. Eğlendik, puanlar verdik. Evet. Arkadaşlar şunu şöyle, evet videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bye.